Yeniden merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Minecraft Armor yapımlarını göstereceğim. Çoğunuz biliyorsunuzdur zaten. Ama mutlaka yeni başlayan, bilmeyen, aramak isteyen, bulmak isteyen, nasıl yapacağım bilmek isteyen vardır arkadaşlar. Onlara göstereceğim arkadaşlar. Öncelikle beş çeşit zırhımız var arkadaşlar. Deri, elmas, altın. Bu ateş zincir yapımı da kullanıyor. Bu da demir. Evet arkadaşlar. Şimdi zırh yapımlarımıza geçelim. Şimdi başlık yapımlarında, yani helmet yapımlarını ben Türkçe pek oynamıyorum. Bugün sizin için geçtim. Şöyle kafalık yapımı değişmez arkadaşlar. Kask yapımı böyledir. Ve bir dakika. İlk önce hepsini şöyle göstereyim. Şöyle. Şöyle yapalım arkadaşlar. Yapımlarını şimdi hepiniz görmüşsünüzdür zaten. Sağ klikle giyebilirsiniz. Aa, bir dakika. Game mode. Evet arkadaşlar. Texture pack kullandığım için azıcık farklı gözükebilir. Evet. Demir zırh ile başladık. Demir zırh toplam yedi buçuk zırh veriyor bize arkadaşlar. Şimdi neye geçelim? Altınımıza geçelim. Bunda da aynı şekilde yapım hiçbir zaman değişmez arkadaşlar. Tamam. Bunu da böyle hallettik. Böyle. Evet arkadaşlar. Altın zırhlarımız da tamam. Gelin bakalım bu kaç veriyor. Bu da bize beş buçuk veriyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi altın zırh şekildir. Ama altın zırh çok çabuk biter arkadaşlar. Çok çabuk hasar görür. Bunu da söylemiş olayım arkadaşlar. Böyle. Çok da şekil aslında, neyse. Tekstür pek de güzel gösteriyor. Soyunalım. <laughs> Şimdi de deri zırhımıza geçelim. En yani en low zırh bu arkadaşlar. Bu daha şey yok. En aşağı zırhımız bu arkadaşlar.
Gördüğünüz gibi bu da deri zırhımız. Bize toplam üç buçuk verdi arkadaşlar. üç buçuk zırh. Gördüğünüz gibi diğerlerinden az. Şimdi aslında güzel gözüküyor da. Yapımında aslında bildiğiniz gibi zaten deri kullanıyor. Onda bir şey yok da. Yapımı zor değil. Zırhlarımızı onu sizlere göstermek istedim daha çok. Şimdi de altın zırhımıza geçelim arkadaşlar. Al, ay, al, üf, abi fail'a bak. Diamond zırhımıza geçelim. Elmas. Evet arkadaşlar. Abi ya hızlı craft edemiyorum, kusura bakmayın. Amacımız göstermek zaten. Gördüğünüz gibi arkadaşlar elmas zırh hepsini doldurur. Elmas zırhtan sonrası yok zaten. Ama oyuna başka modlar falan eklenir. Oyun çeşitlendirilir falan. O zaman başka modlarla elmas zırhtan daha iyi zırhlar vardır arkadaşlar. Evet, elmas zırhımız da böyle. Şimdi zincir. Şimdi arkadaşlar geldik zurnanın zırt dediği yere. Şimdi dersiniz ki zincir yok yani. Nerede? Nasıl buldun sen bunu? Bu ateş arkadaşlar. Gördüğünüz gibi tekstür pek Türkçe desteklemiyor. Evet arkadaşlar, ateş. Ateşi de nasıl yapacaksınız? Şurada görüyorsunuz arkadaşlar, bak. Slash give kendi nickinizi yazıyorsunuz oyuna girdiğiniz. Arkasına boşluk elli bir, bir boşluk daha altmış dört yaparsanız aşağıda en boş slotunuza, ya ilk boş slotunuza gelir arkadaşlar altmış dörtlük. Bu da aynı şekilde yapılıyor. Evet arkadaşlar. Bu da bize toplamda altı zırh verdi. Altından bir yarım zırh daha fazla. Altın beş buçuk vermişti. Şimdi arkadaşlar sıralamamızı yapalım. En düşük zırh koruması veren bize deri. Sonra altın. Bir sonrasında zincir. Bir sonrasında demir. Ve en iyi korumayı veren bize de diamond. Şimdi dersiniz ki zırh ne işe yarıyor falan. Bu daha çok hani serverlara girenlere, ondan sonra ya da ne bileyim yani survival oynayanlar da aslında Onlar da lazım arkadaşlar. Ha, yapı falan yapıyorsunuzdur. Sadece yapı için giriyorsunuzdur. Yani size ne zırhtan mesela. Ondan sonra bir ara modlarla modların tanıtımında da sizlere taştan armor yapma modunu göstereceğim arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler, iyi oyunlar. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.